Arkadaşlar merhaba, bu haftaki haberler videosuna hoş geldiniz. Bu hafta çok haber yok aslında. Yani çok fazla yeni duyuru yok, öyle söyleyeyim. Geçen haftayla bu hafta arasında aslında biraz ekstra süre uzattım ama yine de çok fazla figür çıkmadı. Bir tane bu mesela, şundan başlayalım. Mandalorian için bir tane Entertainment Earth Exclusive figür çıktı. Bu bize gelirse eğer Special Edition olarak gelir. Normalde gelmez yani. Çok fazla Mandalorian ve Star Wars figürü olmaya başladı ama yani ben artık hepsi de birbirine benzeyen figürler var. O yüzden biraz fazla gibi gelmeye başladı bana. Schitt's Creek dizisi var arkadaşlar. İzlediniz mi bilmiyorum. Ben birinci sezona bakmıştım. Yani çok beni sarmadı açıkçası. Halbuki sitcomları çok severim. Ama biraz da şey gibi oldu böyle, hani spoiler verirmiş gibi oldu. Çünkü wedding set falan diyor açıklamasında. Sanırım dizi final sezonunda bir düğün oluyor. Onunla ilgili şeyler çıktı. Figürler çıktı. Birincisi şöyle ikili bir set var. 3 tane de tekli figür var. Schitt's Creek'in başka şeyleri de var. Figürleri de var. Bu da onlardan bir tanesi. İzleyen varsa seriye bir yorum yazsın. Güzel mi kötü mü diye. Komedi dizisi fena olmayabilir yani. Bu kadar sürdüğüne göre. Bir sonraki figürümüz yine Star Wars'tan, Mandalorian'dan Grogu with Anzella Droidsmith diye bir şey. Ben son sezonunu izlemedim. Sadece birinci sezonunu izledim hatta Mandalorian'ın. Ona da bir daha bakmam gerekiyor aslında. Bu figür de biliyorsunuz Grogu figürleri hep böyle yan üretilmeye başladı. 4 inç ama dik durduğu zaman normal figürle aynı aslında bu. Hani böyle geniş gibi durduğuna bakmayın. 4 inç bu. Yani normal şeylere sığıyor. Normal figür koruyuculara da sığıyor bu. Bu şekilde bir figür. Amazon exclusive olarak çıkıyor. Yani Amazon'da satılacak aslında ama belki Special Edition olarak bu da çıkabilir. Ama çok sanmıyorum çünkü çok fazla bu tarz Grogu figürü var. Ay. Sonraki figür setimiz Black Clover'dan şöyle bir set var. Şunu da koyayım. Bunları kapatalım artık. Şu birincisi şu, bu Entertainment Earth Exclusive Black Asta figürü. Bu karanlıkta parlayan versiyon. Yine bu Türkiye'ye gelirse Special Edition olarak gelir ama bu tarz Asta figürü vardı zaten. Yeni bir tanesi çıkmış. Animesi bildiğim kadarıyla devam etmiyor. Bu kadar fazla, biraz fazla figür çıkıyormuş gibi geldi bana. Animesi devam etmeyen bir seri için. Çok güzel Black Clover. İzlemeyen izlesin. Ama animesi devam etmediği için biraz fazla figür çıkıyormuş gibi geliyor bana. Diğeri de bu seri. Bunun şu an bildiğim kadarıyla bir tane filmi var. Filmi Netflix'e geldi ama animesi daha gelmedi. Bir de böyle beşli bir seti var. Figürler güzel duruyor ama mükemmeller diyemeyeceğim.
Güzel duran bir seri. Sanırım şunlar daha önce çıkan figürler. Şunlar. Şunu biliyorum mesela, daha önce vardı. Bunlar bir önceki versiyon. Onları da koymuşlar buraya. Sonic çok fazla figürü çıkıyor. Zannedersem Sonic'in yeni filmi mi çıkıyor? Onu bir kontrol edelim. Yok, oyun dediğine göre oyun galiba. Bir şöyle bir sarı set var. Normal Sonic, bir de Chase versiyonu şu şekilde. Bu Türkiye'ye gelebilir Special Edition olarak. Bir şöyle ikili set var. Bu oyun dediği için oyun seti. Muhtemelen yeni bir oyun çıkmış. Bir de bu şekilde tekli bir figür var. 3 tane figür var. Güzel figürler mi bilmiyorum. Ben Sonic'le hiç aram olmadığı için çok bir şey diyemeyeceğim. Bir de şöyle 3 tane var tabii. Bunu söylemedik. Şöyle de 3 tane var. Sonic'le ilgili de çok konuşmayacağım. Bu Trigun'la en son konuşayım. DUNE da sonunda kalsın. Ted Lasso var. Ted Lasso ile ilgili geçen haftaki videoda vardı galiba. Bunu yanlışlıkla açmışım. O yüzden hızlı geçeceğim. Bunların başka versiyonları da vardı. Hatta Ted Lasso'nun Chase versiyonu falan bir seti vardı. İkinci seti çıktı. Figür tuttuğu için muhtemelen yeni seti hızlıca duyurdular. Hızlıca geçtim bunu. Şöyle bir Formula 1 Sergio Perez figürü çıktı. Bir de bunu şu yüzden aldım. Sanırım bir Pop Racing diye bir set çıkmış. Çünkü Pop Racing'in 5 numarası bu. Bu yeni başlayan bir set. Pop Racing diye bir setimiz var artık. Çünkü bunlar genelde galiba sporun altında oluyordu. Artık ayrıca olacaklar. Barbie'nin Retro Toys versiyonundan bazı figürler var. Barbie Rewind bu. Bunun sanırım bir benzeri de geçen haftaki videoda vardı. Bu hafta da bu var. Hakkında konuşmak istediğim, uzun konuşmak istediğim figür serisinden bir tanesi bu DUNE serisi. Bunu geçen hafta konuşmuş muyduk? Şu an emin olamadım bu arada. Geçen hafta bunu konuştuk mu ya? Hemen bir kontrol edeceğim, kusura bakmayın. Çünkü şu an konuşacağız deyince söyleyeceğim şeyleri sanki daha önce söylemişim gibi hissettim. DUNE. Yok ya, konuşmadık diye hatırlıyorum. Konuştuysak da kusura bakmayın arkadaşlar. Çok duyuru yok. Bu DUNE serisini, ilk filmini bayağı beğendim. Bu normalde kitap. Çok eski bir filmi var. Kitap 3 film yapılacak. Yeni filmi. Bu ikinci filmin figürleri. Figürler bayağı güzel. Bende bir tane figür vardı bunlardan. DUNE serisi güzel bir seri olacak gibi umuyoruz. Fantastik, bilim kurgu karışık bir seri. Bakalım nasıl olacak. Çok seviyorlar kitabını falan. Güzel, umutlu olduğumuz bir seri. Şimdi çok emin olmadığım için geçen haftaki videoda var mıydı yok muydu? O yüzden şimdi çok uzatıp bir şeyler söyleyemeyeceğim. Kusura bakmayın.
Ama Dune serisi, Dune filmi ilkini izlemeyen varsa ikincisi çıkmak üzere. İlkini izlesin. İkincisi de çıkınca ikinciyi de hemen izler. Ben şu an mesela ikinci filmi çıkınca bire tekrar dönüp izleyeceğim. Bu haftanın en güzel serisine geldik. Trigun diye bir anime var arkadaşlar. Biliyor musunuz bilmiyorum. Bayağı ünlü bir anime. Türkiye'de çok fanı yok. Biraz daha Amerika'da daha çok tuttu. Ama bayağı güzel figürleri var. Bu hafta da onlardan bazılarını göreceğiz. Mesela şöyle bir set var. Bu normali. Şunları bir açalım. Hepsine tek tek bakalım sonra. Hızlıca açayım hepsini. Bir de bu var. Tamam. İlki şu. Bu tarz şeyler bize gelmiyor arkadaşlar. Kitap seti. Kitap seti diyorum. Tişört seti. T-bundle deniyor bunlara. Bir tişört çıkıyor, bir de Funko çıkıyor içinden bu kutunun. Böyle güzel bir setler var. Bu tarz şeyler bize çok gelmediği için bunu biz görebileceğimizi düşünmüyorum. İlki buydu. Figür bayağı güzel gözüküyor. İkincisi şöyle bir figür var. Bu da kediyle beraber. Crunchyroll'a özel mi bu? Aynen, Crunchyroll exclusive. Bu Crunchyroll Amerika'da anime yayınlayan bir platform. Yani bir Netflix gibi ama sadece animeler için. Öyle bir platform. Türkiye'ye daha gelmedi. İnşallah Türkiye'ye de gelir. Biz de kaçak anime izlemeyi bırakırız. Ve parasını ödeyip altyazılı bir şekilde televizyonumuzda rahat rahat her animeyi izleyebiliriz. Keşke bize de gelse. Bir böyle Crunchyroll, bu bildiğim kadarıyla bu yeni, yani ilk kez kendine özel bir şey çıkartıyor. Çünkü ben bilmiyorum daha önce Crunchyroll'u özel figür çıktığını. Belki de vardır, emin değilim ama. Benim bildiğim ilk bu. Çok güzel bir figür. Bu da bize yine gelirse Special Edition olarak gelir. Böyle bir figür var. Bu figürler bayağı hoşuma gitti. Bu da GameStop'a özel. Şurada ne yazıyor? Studio Anime. Evet. Bir sticker daha var da ne anlama geliyor bilmiyorum. Mavi bir sticker gözüküyor. Bu da böyle bir figür. Gayet güzel duran bir figür. Normal şeyin Chase versiyonlu hali. Güneş gözlüklü. Chase versiyonu çok farklı diyemeyeceğim. Bir tek gözlük eklenmiş yani. O yüzden çok mükemmel diyemeyeceğim ama yine de Chase Chase'tir. Güzeldir. Bu bize gelebilir bu figür. Çünkü herhangi bir yere özel değil. Ve böyle bir dörtlü seti var. Dördü de ortalama seviye. Hatta şu biraz güzel. Şu diğerleri de ortalama seviye. Şu da fena değil de. Şu ikisi ortalama seviye figürler. Yine bir bakın mesela Chase versiyonuna benziyor. Gözlüğü var. Arkasında bir şey var. Böyle bir figür. Bu da Funko dükkanı özel. Bu da bize Special Edition olarak gelebilir.
Evet arkadaşlar, bu arada bu hafta duyurular azdı ama 2-3 hafta beklemek istemedim video için. O yüzden videoyu çektik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu hafta biraz boş geçti, kusura bakmayın. Videoya abone, kanala abone olursanız sevinirim. Videoya da yorum yazarsanız sevinirim. Trigun'ı ya da beğendiğiniz diğer anime şeyleri yorumlara yazın. En beğendiğiniz figür hangisi? Yazarsanız sevinirim. Üyelerin koleksiyon figürleri, koleksiyonları videosu çekiyoruz. Onunla ilgili beğendiğiniz şey, onunla ilgili kendi koleksiyonunuzun videosunu atarsanız sevinirim arkadaşlar. O videoda yakında gelecek. Tamamlanmak üzere. 10-15 tane kişiden fotoğraf beklediğim için biraz ara açıldı. O yüzden bekliyoruz yani. Görüşmek üzere.